Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizleri Namaste diye selamlamak istiyorum. Çünkü yogayı konuşuyoruz. Yoganın hayatımıza, ruhumuza, zihnimize kattığı şeylere ne kadar faydalı olduğunu ve bugüne geliş hikayesini gücümün yettiği kadar, süremin izin verdiği sürece anlatacağım. Ama başlamadan önce şunu sormak istiyorum. Senin de iç seslerin bir sussun ve dinginleşsin, ruhun sakinleşsin, bedenin güçlensin, dinlensin, şekillensin, karmaşaların dinsin, duygu kontrolü yapabil, öfke kontrolü yapabil, kendini daha iyi ifade edebil. Hayatın bu çok hızlı, bu hengameli akışı içerisinde dingin ve sakin bir süreçte olmak istediğin oluyor mu hiç? Ruhunu, bedenini, zihnini aynı anda aynı yere getirerek üç bütünü daha büyük bir bütüne dönüştürmek istediğin oluyor mu? Öyleyse yogayı neden deneyimleme gerektiğini tam bu noktada anlatıyor olacağım sana. Eğer izlersen bu video sana yardımcı olacak. Sevgili dostlar, başlamadan ben yoga ile yollarımın nasıl kesiştiğini ve nasıl bu hikayenin başladığını anlatmak istiyorum size. Yıllar önceydi. Ben özel bir okulda idareci olarak çalışıyordum. Ama belli hastalıklarım vardı ve evliliğimde de o dönemde çok büyük problemler vardı. Boşanma aşamasından önceki dönem birçok çift için sancılı geçiyordu. Bizim için de biraz öyle bir dönemdi ve işin gerçeği hem sağlığım yolunda değildi hem de kalbim ve ruhumla aram pek iyi değildi açıkçası. Fakat daha sonra benim yaşadığım çok ağır bir hastalık, geçirdiğim çok ciddi bir sıkıntı sonucunda doktorlarım tedavi aşamasında artık yakın ve yoğun çalışmamam gerektiğine, sürekli masa başında olamayacağıma, bilgisayara sürekli bakmamam gerektiğini karar verip beni bu konuda uyardılar. Bu şekilde devam edemezsiniz diye. Çünkü beynimde bir hastalık vardı o dönemde. Şimdi iyiyim, onu söylemek istiyorum. Ama o dönem öyle bir dönemdi. Ve işimden de ayrılmam gerekti. Ama para kazanmalıydım. O dönemde dedim ki nasıl para kazanabilirim? Yani yaptığın en iyi şey ne senin? Yaptığın en iyi şeyi yaparak para kazanmalısın. Çünkü öyle değil mi arkadaşlar? Benim o ara yaptığım en iyi şey annelikti. Annelik en büyük, en muhteşem hikayemdi. Birçok kadının olduğu gibi. O hiçbir şeye benzemiyor çünkü.
Ve biliyorsunuz uzun yıllardır aile danışmanlığı yapıyorum. Bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Biraz annelikle ilgili alana da girmek istedim ve bu konuda doğum koçluğu eğitimi veren çok iyi bir kurumdan da detayları öğrenmek, daha iyi bilgi sahibi olmak için koçluk eğitimi aldım. Ve sonra gördüm ki gerçekten de hani konuştuğunuz alanda bilgilenmek ve bilgiyi doğru aktarmak çok önemliymiş. Hamile yogasını ile burada karşılaştım. Yani doğum koçluğunun içerisinde bir de diyor ki kadının sağlıklı doğum yapması için, çok sağlıklı bebekler dünyaya getirmesi için, normal doğum yapması için, sağlıklı, rahat bir süreç geçirmesi, stresten arınması için, doğru nefes alıp vermesi için, doğumda doktora ve doğum ekibine yardımcı olması için yoga yapması çok faydalıdır. Ve üstelik yapılan başka bir araştırmada yoga yapan annelerin çocukları üzerine 5 yaşına geldiklerinde bir araştırma yapıyor. Çocukların daha sakin, daha sağlıklı ve daha zeki oldukları ortaya çıkıyor. Öyleyse bu nasıl bir şey acaba ve bu yoga bunu nasıl sağlıyor merak edip araştırma yapıp eğitim aldığımda Türkiye'nin yine en önemli kurumlarından Etkin İnsan ve kıymetli hocam Alper Bayraktar Hoca'dan eğitim almıştım. Orada başladı hikaye ve yoganın inanılmaz huzurlu, dingin, sakin ve gerçekten de kişinin kendini arama sürecinde ne kadar değerli ve kıymetli bir şey olduğunu gördüm arkadaşlar. Fakat buraya da gelmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Yoga 2000 yıllık yaklaşık bir geçmişe sahip olan kadim bir doğu öğretisidir. Ama meditasyon 5000 yıllık bir öğretidir ve yoganın içerisinde meditasyon vardır. Şimdi benim size bugün bahsediyor olduğum yoga Hatha yoga, yani temel yoga ve bu temel yoganın öğretilerinden kendi öğrendiğim şekilde, anladığım şekilde ve anlattığım şekilde kısaca bahsediyorum size de. Şimdi yogayı 4 aşama yapıyoruz. Şimdi matımıza oturduk. Önce nefes alıp vererek zihni rahatlatıyoruz. Çünkü neydi? Nefesi izlediğimizde, nefesi takip ettiğimizde, nefesle olduğumuzda zihin geri çekiliyordu ve biz zihnimizi rahatlatıp sakinleştirebiliyorduk. Arkasından meditasyon. Yine oturduğumuz lotus pozunda omurga dik, gözlerimiz kapalı. Meditasyon yapıyoruz yaklaşık 10 dakika ve 10 dakikadan sonra ısınma hareketleri yine yerde. Sonra hafif gelişme hareketleri, sonra ayakta hareketler, güçlü hareketler, biraz daha bütün kasları yoran hareketler ve denge hareketleri ve arkasında yine yavaş yavaş soğuma hareketleri ve en son Shavasana dediğimiz, ceset pozu dediğimiz bir derin gevşemeyle yogayı bitiriyoruz. Bu aşamada başlarken meditasyon dikkatimi çekti. Meğerse ben meditasyon yoganın içinde var zannederken yoga meditasyonun içindeymiş. Şöyle, Size hemen burada bir parantez açarak kısaca meditasyondan da bahsetmek istiyorum. Çok trendy bir tabir ya bugünlerde. Yani meditasyondan bahsediliyor, mindfulness'tan bahsediliyor, yogadan bahsediliyor. Aslında hepsi birbirini destekleyen ve gerçekten de çok güçlü ve çok faydalı kadim öğretiler sevgili arkadaşlar. Batı insanı da diyor ki bu meditasyon nedir? Yani Doğu insanı neden bu kadar sağlıklı? Neden bu kadar huzurlu? Nasıl bu kadar uzun yaşıyorlar? Nasıl bu kadar bilge olabiliyorlar? Merak ediyorlar ve araştırma yapmak için Doğu'ya geliyorlar. Doğu'ya geldiklerinde Budist rahiplerin güneş doğmadan ağaçların altında, lotus pozunda ya da zezen oturuşu dediğimiz oturuşlarda gözleri kapalı hiç kıpırdamadan uzun süre kalarak sadece nefes alıp verdiklerini fark ediyorlar. Batı insanının anlamadığı bir şey. Çünkü hareket yok, hiçbir şey yapma yok, hiçbir şey yapma yok. Ne yaptıklarını anlam veremiyorlar ve soruyorlar, siz ne yapıyorsunuz? Aldıkları cevap onları ikinci kez şaşırtıyor. Rahipler diyor ki hiçbir şey yapmıyoruz. Neden biliyor musunuz dostlar? Çünkü yoga, meditasyon hiçbir şey yapmama sanatıdır. Hiçbir hareket etmemek, hiçbir yerinizi kaşımamak, işte dokunmamak ve mümkün mertebe bir şey düşünmemeye çalışmak, izleyici olmak ve tanıklık etmek. İçinizdeki ve dışınızdaki şeye tanıklık etmek, yaşamın farkında olmak ve varoluşu hissetmek, izlemek ve ona karışmakla ilgilidir meditasyon. Biz hiçbir şey yapmıyoruz deyince tabii şunu da söylemek istiyorum. Hiçbir şey yapmamak sanatıdır dedik. En kolay ve en zor şeydir. Hiçbir şey yapmamak. Çünkü insanoğlu ve zihin devrede olduğu sürece hiçbir şey yapmadan duramıyoruz değil mi? O bizi habire bir şey yaptırıp yönlendirmeye çalışıyor. Ve arkasından da diyorlar ki siz ne yapıyorsunuz? İşte ilaç mı kullandılar acaba? Medicine, hani acaba ilaç mı verildi bunlara? Ne oluyor? Halbuki zen, oturuştalar. Zen'den, Sanskritçeden geliyor. Anlamıyorlar ve medicine'a dönüyor. Medicine, hani ilaç mı verildi? İlaçla mı oluyor? Hiçbir şey yapmadan bu dinginlik, bu huzur, bu sağlıklı hal nasıl oluyor? Anlamıyorlar. Ve medicine'a dönüyor, meditation'a dönüyor ve bize de geldiğinde meditasyona dönüşüyor. Çok daha farklı yönlere evriliyor aslında. Ama işin aslında özü bu arkadaşlar. Ve dolayısıyla yoga aslında diyor ki nefesini, zihnini bir nefesine sakinleştir ve kontrol et, yönet. Ve arkasından diyor ki meditasyonla ruhunu bir dinginleştir, kendini bir rahatlat, anda ol, şimdi de ol ve varoluşun içerisinde kendini bir fark et. Büyük bir uyanışın, gözleriniz kapanır dış dünyaya ama iç dünyaya olan kapılarınız ve gözleriniz açılır. Ve arkasından yoga, ısınma hareketleri, gelişme hareketleri, dengede duruşlar. Mesela denge duruşları, bunlar basit asanalar değildir. Doğadaki bütün varlıklar incelenerek insan doğanın en büyük ve en önemli parçası değil mi? Bizim kromozomlarımızda onlarla büyük benzerlikler var.
Onlarla yapabileceğimiz hareketler, işte aslan duruşu, kedi kamburu, işte ne bileyim kurbağa pozu, ağaç duruşu, dağ duruşu. Bunlar ne işe yarar? Neden insanda uygular? Doğada olan bir şey, biz doğanın bir parçasıysak onlara faydalıysa bize de faydalıdır. Mesela ağaç pozunda dengede durmayı, ne bileyim işte kedi kamburunda sırtımızı, göğsümüzü, kalbimizi açıp rahatlık gevşetmeyi, birçok pozda vücudu daha sınırlarını aşarak daha esnek hale getirip daha flexible, değil mi? Daha rahat, daha esnek olmayı öğreniyoruz. Sevgili dostlar, şunu da söylemek istiyorum. Yoga'nın hiçbir dinle, hiçbir öğretiyle alakası yoktur. O bir felsefedir. Akrobatik hareketlerle ilgisi yoktur. Yoga vücudu şekilden şekle soktuğumuz artistik hareketler olan bir spor da değildir. Yoga egzersizler içeren, meditasyon içeren, mindfulness içeren, yani anda olabildiğimiz ve nefesimizi doğru yönetebildiğimiz bir felsefedir. Ben derslerimde öğrencilerime söylüyordum. Yani tek derdiniz başüstü kalkmak, sıfır bacak açılımları yapmaksa bu sadece spor ve vücudunuzla ilgili bir şey. Ama yoga direkt ruhunuzla, kalbinizle, zihninizle, sizin kendi hikayenizle ilgili bir şeydir. Ve kendinizin iç kapılarına, o insan sonsuz bir evrense eğer, o evrenin kapılarına doğru dönmeniz ve açılmanızla ilgilidir. Yoga'nın diğer sporlara karşı eleştirildiği tek bir tarafı var, yavaş ilerlemesidir. Yoga nefeslerle yönetilen bir egzersizdir çünkü. Genelde 4 nefes, 6 nefes, 8 nefes bir pozda durabiliyorsunuz. Yani mesela gözleriniz kapalı şu pozda 8 ya da 4 ya da 6 nefes bekleyebilirsiniz hocanız nasıl söylüyorsa eğer. Burundan nefes alıp burundan nefes vermeyi içerir ve bu yüzden de önemlidir. Yavaş hareket eder çünkü sen de yavaş gelişiyorsun. Çünkü hayat yavaş. Çünkü açılımlar, gelişimler, değişimler yavaş yavaş kademe kademe sindire sindire olur. Bazen bir seti, bir yoga egzersizi yaptığımız seansı 6 hafta, 8 hafta tekrarlayabiliyoruz. Açılımları daha rahat görüyoruz. Her defasında o beden ne kadar esniyor, ne kadar açılıyor, ne kadar rahatlıyor, vücut nasıl şekle giriyor, nefes ne kadar güçleniyor, aldığınız doğru oksijen ve doğru nefesle iç organlarınız ne kadar güçleniyor bunu göreceksiniz. Yoga aynı zamanda kalbimizin, aklımızın, zihin beden, ruh beden ve fizik beden üçünün bir arada olabildiği tek yer. Bu yüzden de işte insan nefesine odaklanarak, egzersizleri yaparken bedenine odaklanarak, anda olarak zihnini rahatlatıyor, duygularını, düşüncelerini, hissiyatını, Daha rahat yönetebiliyor, yavaşlamayı öğreniyoruz, içe dönmeleri öğreniyoruz ve içgörülerimizi geliştiriyoruz. Kendimizi dinlemeyi, kendimizi bulmayı ve kendimize olan sevgimizi fark etmeyi öğreniyoruz efendim. Birbirinden güzel farkındalıklar yaşadığınız, çok güzel hikayeler içerisinde olduğunuz, çok güzel bir hayat dilerim. Ve bu hayata eğer bu videoyu izliyorsan bu senin de ihtiyacın olan şeydir. Çünkü daima ihtiyacımız neyse, neye ihtiyacımız varsa bize o veriliyorsa eğer, demek ki bu videoyu boşuna izlemedin. En azından bir değerlendir bakalım. Sana neler katabilir? Seni hangi konuda iyileştirebilir? Gelişmelere ve açılmalara lütfen izin ver. Sizi namaste diye bütün kalbimle, bütün gönlümle selamlayarak ayrılıyorum. En güzeli emanetsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, tutkuyla kalın. Sizi olduğunuz gibi sevip kabul ediyorum. Beni böyle namaste diyerek kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere efendim. Namaste.